Geriye yaklaştıkça oyun daha güçlü bir hale gelirken onun gol rakamları geriye gitti ki bence bu daha idealdir Guardiola için.
Evet.
Yani Guardiola bundan memnundur.
Takımın City standartlarında istikrar problemleri yaşadığı, kırılmalar yaşadığı, takılmalar yaşadığı bir sezonu geride bıraktı. Ha ne oldu? Finali bu defa çok iyi yaptılar. En üst performansıyla City hem F A Cup'ta hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde finali yapmayı, üçünde kazanmayı başardı. Merhaba, Castrol Magnatec'in katkılarıyla sunduğumuz Aslanların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, Premier Lig'de bu kez sezonun ödüllerini konuşacağız. Sevgili Emre Özcan'la birlikte hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Orkun'cum.
Son ayın ödülleri verilmiyormuş.
Verilmiyor.
Ben de yeni öğrendim açıkçası.
Yani herhalde ay kısa sürdüğü için
Ama daha kısa aylar da oldu.
oldu.
Yani e, sezon ödülüne direkt tamamlanıyor.
Orada orada kesemiyorsun ama sonunda diyorlar ki diyorlar ki herhalde sezon yapalım, bitirelim.
Sezon ödülüyle bitirelim.
Aynen. Biz de o yüzden sezon konuşacağız.
Sezon konuşacağız.
Hiç söylenmedik, e, söylenmemiş şeyleri söyleyeceğiz.
Söylenmemiş hiç.
Tabii çok yani
Ee, mesela yılın oyuncusu Erling Haaland. Dil, yani ne, kimin aklına gelirdi?
<laughs> inanılmaz gerçek. <laughs> Olacak şey değil.
<laughs> Evet, otuz altı gol.
Ee,
Ee, Erling Haaland ee, ve başka adaylar burada yer almış mı diye baktım. Yok. Ee, Vincent Kompany ve Ruben Dias'ın ardından geçen sezonda Kevin De Bruyne yılın oyuncusu ödülünü alan bir diğer City'li olmuştu ki on dokuz yirmide de De Bruyne yine ödül kazanmıştı. Şimdi de Erling Haaland. Yani dediğimiz gibi zaten sezonun ortasından itibaren aslında işin buraya gittiği belliydi. Bir sürpriz de yaşanmadı devamında.
e, ne düşünüyorsun otuz beş maç otuz altı golle alakalı?
Yani <laughs> ne anlamda ne düşünüyorum bilmiyorum şimdi.
<laughs> Yani.
<laughs> Tebrik edelim.
<laughs>
Şöyle abi, yani e, olağanüstü bir istatistik olduğuna şüphe yok ama başlangıç itibarıyla e, biraz daha belki anormal bir şeyi düşündürüyordu. Bilmiyorum sende de aynı şey oldu mu? Ya ben ciddi anlamda kırk beş golü falan göre- görebileceğini düşündüm bir noktada. E, o başlangıçla birlikte.
e,
Sonra belki tamam e, belli ölçüde ritmin düşmesi ki aynı frekansta gol atamadığı periyotlar da oldu işte sezon ortasında falan.
hı hı.
Dünya Kupası dönüşümüydü. E, bir sallandığı dönem oldu.
Evet.
E, ama ben ciddi anlamda yani o ilk bir buçuk aylık periyotta bu adam hani bırak rekor kırmayı kırk beş gol falan gibi akıl almaz bir çıtaya gelecek, çıtayı oraya koyacak diye düşündüğüm oldu. Yani bu onun sezonunu burada kalması sezonunu kırmaz, şey yapmaz, değerini azaltmaz ama bir ara onları da düşündürdü.
Hı hı.
Ee, Çok da zaten söylenecek bir şey yok. Bir rekordan bahsediyoruz.
Ben, ben biraz düşmesini bekliyordum ama şöyle düşmesini bekliyordum. Yani gol sayısının düşmesini bekliyordum. Ee, ben ligin ikinci yarısıyla beraber Dünya Kupası arasına kadar aralıksız gitti.
Hı hı.
Dünya Kupası arası vesaire, sonra Şampiyonlar Ligi'nde önemi çok yüksek e, maçların artmasıyla beraber ligde daha fazla rotasyona uğrayacağını düşünüyordum ve o yüzden gol sayısı düşecek gibi geliyordu bana. Tam öyle olmadı aslında. Farklı şekilde düştü performans abi. otuz beş mi otuz altı gol değil mi?
Evet, evet.
Ee, ilk on yedi gol, pardon ilk on yedi maçta oynadığı ilk on yedi maçta yirmi bir golü var Haaland'ın.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? İlk on yedi maç yirmi bir gol, sonrasındaki on sekiz maçta on beş gol oluyor değil mi? Yanlış mı? Ee, evet doğru.
Evet, doğru.
Yani eğer yanılmıyorsam e, rakamlar böyle. on yedi yirmi bir, sonrasındaki on sekiz on beş.
Hı hı.
Ciddi bir fark var. Yani bayağı büyük fark var.
Tabii.
E, oransal olarak.
Ya on sekizde on beş de gayet iyi de öbürü anormal işte.
Öbürü anormal duruyor. E, bu biraz şöyle oldu bence. Ki aslında bu da beklediğimiz, yani farklı yönlerden beklenebilecek bir şeydi. Oyuna katkısı arttıkça gol sayısı düştü.
Evet.
Klasik. Yani defalarca örneğini gördüğümüz bir durum. E, Haaland'ın ciddi bir şekilde oyun katkısı arttı. E, özellikle yani ben ilk ilk Arsenal maçını düzeltiyorum. E, ikinci Arsenal maçını bu yönden e, milat kabul ediyorum.
Ki geçen ay konuşmuştuk onu da.
Evet ama öncesinde de aslında biraz artmaya başlamıştı. Yavaş yavaş o artış gösteriyordu. Belki Arsenal maçıyla beraber bunu net bir şekilde gördük. Görme imkanını elde ettik. Ondan sonra arkasına bakmadı o yönden de.
Bir de çok normal olarak şimdi Erling Haaland zaten bir bilinmeyen oyuncu olarak gelmedi Premier Lig'e ve başından itibaren tabii ki üzerinde bir belli savunma konsantrasyonu, normalden fazla bir savunma yoğunluğu vardı, dikkati vardı. Ama o senin bahsettiğin gol frekansıyla başlayınca ilk bölümde bu giderek daha da yoğunlaşıyor.
Tabii.
Yani oyuna katkısı, e, sahada dururken bile çok daha fazla rakibi meşgul etmesi, bütün bunlar yan yana geliyor. Kendi atması belki zorlaşıyor. Belli bir ölçüde gol sayısı azalıyor ya da gol oranı azalıyor diyelim. Ama işte devamında e, takıma, takım arkadaşlarına farklı alanlar açılıyor. Haaland'da da bu, Haaland ve City'de de bu aynı durum yaşandı.
Yani geriye yaklaştıkça oyun daha güçlü bir hale gelirken onun gol rakamları geriye gitti ki bence bu daha idealdir Guardiola için.
Evet.
Yani Guardiola bundan memnundur. Önümüzdeki sezon on yedi maçta yirmi bir gol atmasındansa bu on sekiz maçta on beş gol atıp oyunu yukarı çıkarmasını e, tercih edecektir. Çünkü oyunu yukarı çıkartırken de on sekiz maç on beş gol inanılmaz bir şey yani bu arada.
Tabii canım.
Yani otuz gol demek bu da yani. otuz beş maç oynanırsa otuz civarı otuzu atacakmış demek. beş altı gol daha az normalden ama e, çok daha e, efektif bir City'nin ortaya çıkmasını, daha güçlü bir City'nin ortaya çıkmasını sağlıyor tabii. Ben e, bu yönüyle sezonun e, Haaland'ın bu ilk yarısındaki bölüm performansı ve ikinci yarısındaki performansı e, bu ödül kazanmasında Faktör demeyeceğim ama konuşulması gereken noktalardan biri gibi geliyor bana. O yüzden.
E, Guardiola dedin, onunla devam edelim. Yılın menajeri de Guardiola.
Allah Allah.
<laughs> Yine şey.
Çok enteresan.
E, şöyle enteresan bir şey oldu tabii. Yani e, şimdi aslında belki de Guardiola'nın üçlemeyi de tamamladığına göre, e, Şampiyonlar Ligi'nde aldığına göre City'deki en büyük, en başarılı sezon olarak bunu adlandırmak gerekiyor. Bıraktığında da belki öyle adlandırılacak. Ama Premier Lig performansı olarak en başarılı sezonu değildi belki. Yani bu tabii ödülü almasının önünde bir engel değil falan ama e, ciddi anlamda sezonun ciddi bir bölümünde arkada götürdüğü, e, takımın City standartlarında istikrar problemleri yaşadığı, kırılmalar e, yaşadığı, takılmalar yaşadığı bir sezonu geride bıraktı. Ha ne oldu? Finali bu defa çok iyi yaptılar. En üst performansıyla City hem F A Cup'ta hem ligde hem de e, Şampiyonlar Ligi'nde finali yapmayı, üçünde kazanmayı başardı. E, ve dördüncü defada Guardiola yılın menajeri ödülünün sahibi oluyor Premier Lig'de.
Evet. Ya muhtemelen ilk üçte değil. Lig performansı olarak. yedi sezon.
Tabii.
Hadi ilk üç demeyelim ama ilk ikide olmadığını söyleyebiliriz. Yani çok daha dominant, çok daha özel lig performansları vardı. Son bir buçuk ay o dominantlıktaydı ama bunu sezona yaydıkları ya da sezonun çok büyük bölümüne yaydıkları performanslar var geçmişte.
Hı hı.
Ee, aslında bu da yani Şampiyonlar Ligi başarısının e, ne kadar farklı faktörleri, ne kadar farklı e, şeylerle ya da şeylere baktığını e, gösteriyor gibi biraz. E, önemli olan, hal gerçekten önemli olan e, Guardiola'nın söylediği gibi sürekli oralarda olmak. Çünkü bir sene başarıyorsunuz, bir sene başaramıyorsunuz.
Tabii.
Hoca bu maçtan sonra da söyledi bunu. Yani Inter çok bunalttı bizi. Son on beş dakika çok büyük baskı kurdular. Orada bir gol atsalar belki de uzatmalarda kaybedecektik dedi. Ama bir şey değişmeyecekti dedi. Yani bu biraz kendisini de aslında temize çıkarma çabası.
Hı hı.
Ben bunu anlayabiliyorum. E, fakat bunu yaparken gerçekleri eğip bükmüyor. Doğru bir şey söylüyor.
Evet, yani yanlış bir şey değil söylediği.
Yani geçen sene de biz o son, son saniyede golü yemesek belki dünya şeye Şampiyonlar Ligi'ni alıyorduk.
Real Madrid şeyine ama.
Evet. Bu sezonda Inter karşısında golü yesek belki de kaybediyorduk diyor.
Öyle, öyle.
Yani tam tersi dönebilirdi. Yani geçen sene şampiyon, bu sene şampiyonluğu kaybeden bir takım olabilirdi City.
Hı hı.
Ama aslında performanslar aynı performanslar. Takım aynı takım. Başarı aynı başarı. Çok bir şey değişmiyor. Elbette o kupayı kaldırmak e, çok şey ifade ediyor. Ama arkasına da bakmanın ne kadar önemli olduğunu hoca gösteriyor. E, o nedenle evet, yani bu kupayı almaya ihtiyacı vardı. E, ligi almaya da ihtiyacı vardı muhtemelen. Ama önemli olan sürekli oralarda olmak. E, bunu da son iki yüz sene net bir şekilde hissettirdiklerini, en azından Premier Lig dışında Avrupa'da da net bir şekilde hissettirdiklerini söyleyebiliriz.
Ya diğer menajerlerin de ismini bir analım istersen buraya bu noktada. Mikel Arteta tabii ki, Roberto De Zerbi, Unai Emery, Eddie Howe ve Marco Silva. Yani özellikle ilk dördü zaten e, kesinlikle burada ismi geçeceği aşikar şeylerdi, teknik adamlardı bu sezonki performanslarıyla.
Evet. Yani
Hatta şöyle söyleyeyim, yani e, Unai Emery ve De Zerbi sezon başından itibaren takımlarıyla birlikte olsalar o takımlar nerede olurdu diye kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani e, daha illaki daha yüksek puanda olurlardı falan diyemeyebiliriz.
söylemeyiz.
Bu tamamen doğru orantıyla ilerleyen bir şey değil çünkü. Ama belki de onların performansları bu ödül için daha ciddi biçimde göz önüne alınacaktı.
Evet. Evet.
Hakikaten çok etkileyici işler yaptılar. E zaten Arteta'nın yaptığı, o imza attığı ya da Eddie Howe'un e, imza attığı şeyler de belli.
Bence Erik ten Hag'ın da burada olması gerekiyordu. Benim düşüncem o. En azından Marco Silva'ya göre daha fazla olmayı belki de hak ediyordu Erik ten Hag.
Hı hı. Biraz belki farklı profilde takımlardan hani e, seçmiş olmak için.
Evet evet. Olmuş olabilir. Ya bir de illa abi full hakkaniyet olması da gerekmiyor. Yani bana göre Erik ten Hag'ın olması lazım. Başkasına göre olmaması gerekebilir.
Hı hı.
E, hakikaten bunlar çok subjektif şeyler. Yoksa hepsi birbirine yakın. Marco Silva da yani Erik ten Hag'ın çok aşağısında değil bana göre. Ben sadece onun da bu beşli arasında yer alması gerektiğini düşünüyordum. Olmaması çok şey değil ama haklısın. Yani söylediğin her şeye katılıyorum abi. De Zerbi belki sezon başına gelseydi belki bu kadar performans gösteremeyecekti. Kesin iyi olacaktı yine Brighton. Ama bu kadar şaşalı olmayabilir.
Tabii.
Ee, bilemiyorsun. Sezon başında ilk iki üç hafta sıkıntı yaşasalar belki o işte kelebek etkisiyle işin daha uzun süre kötü gitmesine sebep olabilirdi.
Hı hı.
Ya da Unai Emery için aynı şey geçerli. Ee, ama yani Arteta'nın da, De Zerbi'nin de, Emery'nin de, hatta Howe'ın da yani ki bunu galiba geçen programda konuşmuştuk. Bu ödülü alsalar hiçbir şey diyemezdim ben burada. Hakkaniyetsiz bir, bak Guardiola inanılmaz şeyler yapmasına rağmen hakikaten diyemezdik burada bir şey.
Bunu yani bilhassa Arteta, bilhassa Arteta ve De Zerbi için söylerim ben.
Ben de.
Ya Unai Emery çok ortada geldi. Çok başarılıydı ama ben e, biraz daha uzun periyotlarda çalışan hocaların böyle sezonluk ödülleri alması gerektiğini düşünüyorum.
Bence Arteta'nın yaptığı daha büyük iş Guardiola'dan. Ligi konuşuyorsak daha büyük iş abi.
İşte tabii.
Eddie Howe'ın bile daha büyük iş olabilir.
Yani bir de hani lige eğer indirgiyorsak ki öyle olması gerekiyor. Premier Lig ödüllerinden bahsediyoruz. O, o şekilde bakılabilir bence de. O, o konuda katılıyorum sana. Yılın golüne biraz şaşırdım. Yani e, harika gol. Julio Enciso'nun Manchester City maçında attığı gol.
Harika ama ya.
Ee, ama yani şey etki etti mi diyorum.
Hatırlıyor musun?
Şu, şu iki şey. Birincisi City'ye atmış olması.
Etmiştir.
İkincisi de çok taze olması zihinlerde. Ee, çünkü yılın golü, yani Mayıs ayının golü falan diye değil, yılın golü ödülünü aldı.
Tabii. Ya e, ikisi de etkili olmuştur. Mesela City'ye karşı atılan benzer bir gol daha var bu sezon. Hatırlar mısın? Çok benzer bir gol.
Hangisi?
Demarai Gray.
Evet. O da sezon başı falandı galiba.
Sezonun ilk bölümünde o da.
İlk bölümündeydi.
Yani bundan daha kötü bir gol demek çok kolay değil. Ama bence Enciso'nun vuruşu daha estetikti.
Hı hı.
Demarai Gray çat diye vurdu. Aynı şekilde böyle top tak doksandan girdi. Ama Enciso'nun vuruşu, şey, vücut şekli, topu çıkartışı, topu şutu attıktan sonra bacağın salınımı e, biraz daha güzel gösterdi sanki golü.
Hı hı. Ya nefis gol zaten. Ona diyecek bir şeyim yok.
Aklına gelen daha güzel gol var mı?
Ee, bunları düşünmek gerekiyor abi ya gerçekten. Yani ben sadece bunda
Ben düşündüm biraz program öncesinde. Yani böyle
direkt hani illa bak e, şu kesin Enciso'nun önünde olmalıydı diye aklıma gelen yok.
çok gelmedi.
Sadece ben biraz daha böyle şey e, seçilirken dediğim gibi City'ye atılmış olmasının ve tazeliğinin faktör olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii. Faktördür kesin.
Biraz öne attı gibi Julio Enciso'yu. E, ve Castrol Magnatec'le yılın kurtarışı. Burada ciddi itirazım var bak. Kepa Arrizabalaga on altı Ekim iki bin yirmi iki e, Chelsea Aston Villa maçında e, bu herhalde ayın şeyini de almıştı. Onu da konuşmuştuk. Jack, Jacob Ramsey'nin e, ceza sahası içinden çektiği şutta yaptığı kurtarışla ödüle hak kazandı. İki pozisyonluk, yani iki üst üste kurtarışlık bir şey bu.
Evet.
İkinci kurtarışı özellikle zor olan ki hakikaten de çok şey bir kurtarış. Yani aşağı doğru ters bir noktaya geliyor top ve oraya uzanıyor. Ee, daha doğrusu oraya doğru refleks gösteriyor. Direkt böyle direkt dibine yatması falan gerekmiyor. Ama yani yılın kurtarışı daha görkemli bir şey olabilirdi gibi geldi bana.
Ramsdale.
Ramsdale olabilirdi.
Ramsdale'in iki üç tane kurtarışı var bence onun önüne çıkacak. Ya şimdi yine maç veremiyorum.
Yani en son, mesela geçen hafta şey e, şeyde konuştuk.
Geç.
Geçen ay Nisan ödüllerinde konuştuk.
Hangi maç?
Liverpool maçı.
Liverpool maçı, Liverpool maçı.
Fotoğraf çektirdiği Salah.
Tabii, tabii, aynen. Aynen.
Hani bu biraz dediğim gibi çok zor kurtarış. Özellikle şey ayağının dibine neredeyse geliyor olması itibarıyla ama e, yılın kurtarışı gibi bir paye de almak için sanki biraz şey kaldı. Sade kaldı.
Evet. Gerçi işte kalecilik tekniği çok farklı bir şey olduğu için yani John Harrison mesela bu kurtarışın daha zor olduğunu mesela gelse şurada iki dakikada bize anlatabilir. Ee, çok da bir şey diyemeyiz.
Biz de teşekkür ederiz kendisine.
Biz de tek teşekkür ederiz tabii. Ne diyeceğiz yani? Boynumuz kıldan ince John Harrison'a. Ee, ama bana da yani böyle göze hitap etme yönünden daha önünde kurtarışlar var gibi geliyor. Ramsdale mesela, Ramsdale bir de çok güzel gösteriyor ya, işte onu konuştuk yani.
Hı hı.
Hakikaten güzel gösteriyor biraz. Yani o önemli bir şey mi? Çok emin değilim. Sanki çok önemli bir şey olmamalı. Ama abi futbol işte göze hitap eden bir oyunsa ee, bir noktada da faktör olması gerekiyor gibi geliyor bana.
Bence şöyle bir şey de var. Ee, hem göze hitap hem de kurtarışın O maç içerisindeki ağırlığı, önemi.
Evet.
Ya benim hatırladığım kadarıyla mesela bu kurtarış öyle aman aman bir kurtarış değildi. Hoş. Sonra zaten yani, yani şu maçı kaybetseler de bir şey olmayacaktı.
Ya Chelsea zaten otuz beş golle sezon bitirdi abi. Ne kadar önemli olabilir? Yani ne kadar önemli olabilir yani?
Dolayısıyla e, o anlamda daha böyle sezona etki eden bir kurtarış da seçilebilirdi.
Yalnız bir şey diyebilir miyiz? Yani şunu, şunu desek çok yanlış olur mu? Bu maç, bu galibiyet Chelsea'nin sezondaki en önemli galibiyeti diyebilir miyiz? Aston Villa'yı deplasmanda iki sıfır yenmişler abi. <laughs> Yani kaç tane maç kazandılar böyle? <laughs> Yani muhtemelen en, en değerli galibiyette bir katkıda bulunmuş. Ki bu, bu pozisyon olduğunda galiba skor iki sıfır değildi. Çok hatta
Olabilir, olabilir de yani e, hani en değer, hani bu şeye geldim bak yine.
değildi.
Bu galibiyeti almasalar da alsalar da Chelsea için bu sezonun hikayesi değişmiyor.
Değil. Evet. Ama bundan daha değerli bir galibiyetleri galiba yok. Yani muhtemelen vardır da en, en fazla bir tane vardır.
Mi- Milan galibiyeti Şampiyonlar Ligi'nde.
Milan galibiyeti. Bak bir şey diyeyim mi? Milan'ı paramparça ettiler.
Evet.
İki maçta da Milan'ı paramparça ettiler.
Aynen.
Mesela.
Erken çözmüşlerdi bir tanesinden de mesela yani.
Ha yine, yine Milan'ı falan sallama gibi olacak da bu. Yani nasıl yarı finaller çıktı? Bu
E öyle abi orası yani.
grupta yani Milan diş geçiremedi grupta Chelsea'ye. Neyse.
Peki, e, evet bu bölümün sonuna geliyoruz.
Geldik.
Castrol Magnatec'in katkılarıyla sunduğumuz Aslanlar'da bir programımız, bir bölümümüz daha olacak. Onda da bugüne kadar konuşmadığımız bazı özel kategorileri konuşacağız. E, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Blinding save from De Gea. That's the best save I've seen for a long, long time. Well, I'm going to pin save of the season to this one already.